Merhabalar, Semih Mutfağı'nda tavuklu patates bohçası yemeğimizin tarifine hoş geldiniz. Tavuklu patates bohçamız için beş yüz gram gördüğünüz gibi kuşbaşı şeklinde doğranmış tavuğumuz mevcut. Bir konserve alacaklar için bir cam kavanoz konserve büyüklüğündeki garnitürümüz mevcut. altı adet haşlanmış patatesimiz, on sekiz on adet kapak yapacağımız ince dilimlenmiş gördüğünüz gibi kaşarımız, bir buçuk su bardağı sütümüz, bir çay bardağına yakın zeytinyağımız, iki adet yumurtamız, yetmiş beş gram kadar tereyağımız, tuzumuz, karabiberimiz, dolu dolu bir yemek kaşığı unumuz. Bu tarifimizde bize gerekli olan malzemelerimiz. Tavuklu patates bohçamızın hemen yapımına geçiyoruz. Evet, tavuklu patates bohçamız için tenceremize sıvı yağımızı boşalttık ve kuşbaşı tavuklarımızı ilave edip bir güzel soteleme işlemiyle yemeğimize başlıyoruz. Gördüğünüz gibi tavuklarımız artık istediğimiz kıvama geldi. Kaşığımızı bastırdığımızda bile ikiye bölünüyor. Şimdi malum tavamızdaki tavuğumuzun üstüne garnitürümüzü bocalıyoruz ve şöyle dolu dolu bir iki çay bardağı şey çay kaşığı tuzumuzu bırakıyoruz ve sıcağıyla şöyle bir döndürüyoruz. Evet, tavuğumuzu şöyle dediğim gibi bir döndürdükten sonra artık bakın ee, kaynama kıvamına da geldi. Tavuğumuzu sıcağıyla park ediyoruz. Tavuğumuzun üstüne beşamel sosunu hazırlayacağız şimdi. Evet, beşamel sosumuz için bir tencereye tereyağımızı bırakıyoruz. Erimesi için bekliyoruz. Evet, tereyağımız gördüğünüz gibi eridi. Şimdi unumuzu ilave ediyoruz ve unumuzu güzelce kavuruyoruz. Eğer tereyağınız fazla gelirse veya sıvı yağ ile tereyağı bir ilave edip karıştırırsanız un ilave etmekten kaçınmayınız. Hafif şöyle koyulaşana dek un ilave edebilirsiniz. Şimdi güzelce unumun kokusunu alana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Evet, unumuzun kavrulmuş kokusunu aldık. Bu kokuyu hissettiğimiz an sütümüzü veriyoruz. Tereyağıyla kavrulmuş unumuzun içine çırpma işlemine bir taraftan devam ederken hemen ara verip bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiberimizi bırakıyoruz ve çırpma işlemine koyulaşana kadar beşamel sosumuz devam ediyoruz. Evet, gene döndük tavamıza. Beşamel sosumuz da diğer tarafta hazırda. Beşamel sosumuzu tavuğumuzun içine bırakıyoruz ve tavuğumuzda güzelce harmanlıyoruz beşamel sosumuzu. Evet, beşamel sosumuzu güzelce garnitürlü tavuğumuza yedirdik. Şimdi patates bohçalarımızı hazırlamaya geldi sıra. Şimdi patateslerimizi, haşlanmış patateslerimizi büyük karıştırma leğenimize aldık. Güzel patates ezicimizle püre haline getiriyoruz. Şimdi hafifçe ezdiğimiz patateslerimize iki adet yumurtamızı bırakıyoruz. bir, iki, üç çay kaşığı tuzumuzu, bir, iki, üç çay kaşığı da karabiberimizi bırakıp güzelce artık ezme işlemimizi tamamlıyoruz. Evet, geldik patates bohçalarımızı yapmaya. Hazırladığımız patates püremizden önce bir gördüğünüz gibi kasemiz var. Ebadı böyle. İçine streç bıraktık. Patatesimizi kasemizin içine bırakıyoruz. Gördüğünüz gibi iki kaşıkla. Daha sonra kaşıkla patatesimizi sıvıyoruz kasemizin içerisinde, stresimizin, streçimizin içerisine. Şöyle patatesimizi bakın kubbe, bohça gibi döndürüyoruz. İnce kalan yerlerini şu şekilde destekliyoruz.
İnce kalan yerlerini destekliyoruz. Güzelce kaşığımız yardımıyla patatesimizi sıvama işlemine devam ediyoruz. Patates harcımızı gördüğünüz gibi hafif kasemizin üstüne taşacak şekilde döşedik. Döşedikten sonra hazırladığımız beşamel soslu tavuk içimizi kasemizin ve patatesimizin içine güzelce bırakıyoruz. Bolca şöyle malzemeden kaçmadan bırakıyoruz. Şimdi geldik patatesimizin kapatma kısmına. Şimdi sağlam olsun diye bir kaşık şöyle ortaya patatesimizi bırakalım ve streçimizle, bu yoyo top vardır zamanında, onun gibi oluyor. Streçimizle alıyoruz elimize, bakın. Son derece yumuşak, şekil alabilen rahat bir karışım oldu. Streçimizle şöyle üste doğru hafif üste vererek bir top şeklinde patatesimizi şekillendiriyoruz. Böyle çatlak patlak yeri varsa hemen onarımı geçiyoruz ve gördüğünüz gibi güzel bir top şeklinde elde ediyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şekillendirdiğimiz patatesimizi yeteri büyüklükte borcamımızı ayarladık. altı tane gördüğünüz gibi tavuklu patates bohçamız olacak bu tarifte. Altıncısını da yerine bırakıyoruz. Yapacağımız iş bundan ibaret. Bohçamızın üstüne bıraktığımız bohçamızın üstüne güzelce getireceğiz. Şimdi kaşarlarımızı döşeyeceğiz. Gördüğünüz gibi tavuklu patates bohçalarımız hazır vaziyette. Şimdi daha önceden hazırladığımız kaşarlarımızı da şöyle güzel kapak yapıyoruz üstüne. Ve daha önceden ısıttığımız iki yüz derece alt üst ısıtıcısı açık fırınımıza veriyoruz. Kaşarların erimesini takiben tavuklu patates bohçamız olmuş demektir. Alacağız servisimize, ondan sonra da afiyetle tüketeceğiz. Evet, tavuklu patates bohçamız gördüğünüz gibi fırından çıkışını yaptı. Şimdi servise hazırlama aşamasına geçiyoruz.
Tavuklu patates bohçamızı gördüğünüz gibi servise hazırladık. Bundan sonrası artık afiyetle tüketmek olacak. Biraz uğraştırmalı bir yemek ama oldukça lezzetli ve besleyici bir tarif oldu. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin diyelim. Gördüğünüz gibi ağzınıza layık bir yemek oldu. Semih'in mutfağında bu sefer tavuklu bo-, e, patatesli bohça çalıştık. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalınız.